Herkese günaydın. Bugün altı Ocak Perşembe ve yeni yılın ilk işlem haftasını geride bırakmaya az kaldı. Takvime bakmamız lazım çünkü bu hafta önemli bir hafta demiştik. Dün itibariyle F O M C toplantı tutanakları yayınlandı. Bununla birlikte tabii ki yılın ilk e, tarım dışı istihdam öncü verisini de karşılamış olduk. A D P verisi beklentinin çok üstünde gelerek istihdam piyasasındaki olumlu havayı yansıttı. Cuma günü de buna uygun bir beklenti artık e, içinde piyasa diyebiliriz. Tabii ki toplantı tutanaklarından çıkan sonuçlar, kararlar önemli. Çünkü faiz artışıyla alakalı net bir ifade kullanıldı. Tekrar bu konuda herhangi bir geri adım atılmayacağıyla alakalı, hatta gerekirse daha agresif şekilde davranacaklarını dile getirdiler. Tabii ki bu da dolar lehine sonuçlanan bir durum oldu. Bugüne bakacak olursak on iki otuzda İngiltere'den gelecek olan P M I verilerini takip ediyor olacağız. Beklentiler önceki açıklamalara göre düşük. on altı otuzdaki veri önemli olacak, A B D'den gelecek ve işsizlik haklarından yararlanma başvurusu yine doların lehine beklenti içerisinde diyebiliriz. Ardından P M I verisi gelecek. Burada da genel olarak aslında P M I verilerinde bir düşüş durumu söz konusu ama diğer veriler bakılacak olursa dolar lehine sonuçlanıyor şimdilik. Ve gelelim önemli haber başlıklarımıza, şöyle bir inceleyecek olursak. J P Morgan Türkiye'de yüzde elli enflasyon bekliyor haber başlığımız. Çok şaşırtıcı olmasa gerek. J P Morgan Türkiye'de enflasyonun Mayıs ayında yüzde elli beş seviyesine ulaşmasını ve Kasım ayına kadar yüzde elli civarında seyredeceğini öngördü. Aralık ayındaki sürpriz enflasyondan sonra iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç için enflasyon beklentilerini revize ettiklerini belirten banka, Mayıs ayında enflasyonun yüzde elli beş seviyesine ulaşmasını ve Kasım ayına kadar da yüzde ellide kalacağını öngörmüş durumda şu an itibariyle. Ve küresel piyasalara şöyle bir göz atalım. Dünün etkisi. Bakalım küresel piyasalarda F E D tutanakları etkisi haber başlığımız. F E D tutanaklarında yetkililer güçlenen ekonomi ile yüksek enflasyonun faiz artışının daha önce, yani öngörülenden daha erken ve daha hızlı gerçekleşmesine sebep olacağını belirtti ki zaten bu açıklama tüm piyasada alt üst eden hareketlilikleri getirdi beraberinde, özellikle endeks tarafında tutanaklardan çıkan mesajlar piyasadaki risk iştahını baskıladı diye açıklamalar yapılmış. Buradaki en önemli konu faiz artışlarıyla alakalı gelen net söylem oldu diyebiliriz.
Ve gelelim altına. Altında Fed korkusu ve haklı bir korku tabii ki. Altın yatırımcılarının Fed tutanaklarındaki sıkı para politikası mesajlarına odaklanmasıyla altın fiyatları geriledi. Gram altın ise küresel altın fiyatlarındaki düşüşe rağmen dolar T L'deki yükselişten dolayı herhangi bir etki görülmedi ve sekiz yüz T L sınırında bulunuyor şu an itibariyle. Fed'in son toplantısına ait tutanaklar, tutanaklarda yetkililer özellikle Omikron varyantının ekonominin toparlanma patikasını değiştirmeyeceğini fakat arz sıkıntılarının beklenenden daha hızlı sürebileceğini öngördüklerini açıkladı. Tabii ki ons tarafında ciddi bir düşüşle sonuçlandı dünkü açıklamalar ve enflasyon hedefinin yüzde iki üzerinde seyrettiği ve Covid on dokuz salgını ile ekonominin normalleşmesiyle bağlantılı arz ve talep uyumsuzluklarını yansıttığını belirttiler. Para politikasının yanında sıkılaşmaya başlanması faizsiz bir varlık olan altın üzerinde baskı yaratırken tahvil faizlerini destekledi. Ve gelelim kripto tarafından B T C haberimize. Özellikle teknik grafiklerimizi incelemeye geçtiğimizde yayınlarımızı takip edenlerin neden kazandığını da siz de şu an görmüş olacaksınız ve Bitcoin dar fiyat aralığını kırdı. Haber başlığımız Bitcoin yaklaşık bir haftadır işlem gördüğü dar fiyat aralığını kırarak en son dört Aralık gecesinde gördüğü kırk üç bin dolar seviyelerine kadar geriledi. yüzde beşten fazla değer kaybeden kripto para iki yüz günlük hareketli ortalamasından da uzaklaşmış oldu diye açıklama gelmiş. Tabii ki biz analizlerimizi böyle çizgilerle yapmıyoruz. O yüzden grafiklerimize geçip daha yakından bakmak üzere incelememize başlıyoruz. Şimdi Euro dolar dört saatlik grafikte bu bölgeyi uzunca bir süredir, süredir takip ediyoruz. Özellikle bir on üç seksen iki üstünde kapanış olmasına rağmen kalıcı olmadığından dolayı geri çekilme sert bir şekilde gerçekleşmişti ve dünün etkisiyle birlikte fiyatlama hala satış baskısı yönünde devam ediyor. Saatlik grafiğe bakacak olursak saatlik grafikte önemli bir bölgeden fiyat satış tepkisi aldı ve bir on üç yirmi altı itibariyle aslında hızlanan bir hareket görüyoruz. Yatay destek ihlali zaten daha önce gerçekleşmişti ve saatlik grafikte de bu düşüşün kısa vade devam etme ihtimali yüksek. Sterlin dolara bakalım. Sterlin dolara bakacak olursak dört saatlik grafikteki takip ettiğimiz bir diğer parite ve bir otuz altı ona kadar olası yükselişi öngörmüştük ve bu alandan tekrar tepki alarak güzel bir dönüş sinyali diyebileceğimiz bir hareket gerçekleşti. Ancak hala trend yönümüz yukarı dört saatlikte. Çünkü son direnç destek dönüşüm bölgesinin hemen olduğu yerdeyiz. bir otuz dört, bir otuz üç ellilere kadar olası geri çekilmeyi zaten, e, teknik olarak öngörmüştük ve fiyatlama bölgenin üzerinde kaldığı sürece tekrar yukarı yönlü tepki bulabiliriz demiştik. Bakalım sterlin tarafından gelecek verilerle birlikte bu alandaki hareket hızlanabilir. U S D Japon yenine bakalım. dört saatlik grafikte takip ettiğimiz bir diğer ürünümüz ve yüz on altı üç yüz elli bir, yüz on beş beş yüz yirmi üç arasında dört saatlik grafikte takıldı. Bu bölgedeki fiyatlamayı takip edeceğiz. Seviye altı alım, e, satışların hızlanması gerektiğini söyleyebiliriz. Ama bölge üzerinde, özellikle seviye üzerinde ise tekrar yüz on altı üç yüz elli bir testini yapmak için bir yukarı yönlü hareket gösterebilir. Dolar T L'ye bakalım. Dolar T L, evet, Dolar T L on üç seksen dört on üç kırk sekiz bölgesini çok sevdi demiştik daha önceki yayınımızda da, ancak yeni bir yükseliş gerçekleşmesi halinde kapanışla birlikte on beş on yediye doğru bir atakta görebiliriz. Şu an hala bölgenin altında kalmaya gayret gösteriyor olsa da çok da işe yaradığını söylemek, e, mümkün değil. Bakalım on üç seksen dördün üzerindeki kapanış buradaki yükseliş yönlü tepkiyi biraz daha olsa garantileyecek gibi görünüyor. Dolar T L'den sonra dax grafiğimize bakalım. dax'ta da aslında beklediğimiz hareketler gerçekleşti dört saatlik grafikte. Özellikle bölge üstünde kaldığımız sürece yükseliş yönlü tepki bulabileceğimiz ve son olarak takip edeceğimiz direnç bölgesi on altı bin üç yüz on altı bin iki yüz altmış üçü dile getirmiştik. Beklentimiz bu alandan olası bir satışa karşı ara destek diye hitap ettiğimiz, daha doğrusu değerlendirdiğimiz on beş bin dokuz yüz altmış yedi seviyesine kadar gerçekleşebilirdi ve gerçekleşti. Şu anki görünüm yükseliş yönlü bir tepki daha gerçekleşecek olursa bölgenin altında kaldığımız sürece belki de yükselip bir çift tepe sonrası düşüş gerçekleştirecek. Takip edeceğiz gün içerisinde. Ons grafiğimize bakalım. Ons grafiğimizde de aslında beklentimiz karşılandı. bin sekiz yüz otuz iki ve bin sekiz yüz yirmi iki bölgesi önemli demiştik ve bu bölgeden tekrar bir satış gelmesi durumunda tekrar bu bölgeyi test edebilir. Ve şu anki görünümde bin sekiz yüz dolar önemli bir taban oluşturmuş gibi görünüyor. bin sekiz yüz doların altında dört saatlik kapanışlar bir tane daha devam edecek olursa, özellikle bölgenin ihlali gerçekleşecek olursa bin yedi yüz yetmiş ikiye doğru yeni bir satış dalgası görmemiz muhtemel olabilir. Bu beklentimiz gerçekleştiği için olası bir konsolidasyona karşı tekrar takip edeceğimiz hareket bu olacak. Böyle bir hareket yaptıktan sonra tekrar direnç bölgesi üstünde kapanış olursa bin sekiz yüz altmış ikiye doğru hızlı bir yükselişte görebiliriz. Ve gelelim Brent petrol. Brent petroldeki beklentimiz de aslında değişmedi. seksen iki yirmi bir seksen bir yirmi dört bölgesini daha önce, çok çok öncelerden belirlemiştik ve bu bölgeden fiyatın tepki aldığını görebiliyoruz. Şu anki görünümde güçlü bir destek bölgesinde bulunuyor fiyat. yetmiş dokuz altmış beşin altında fiyatlama gerçekleşmesi halinde hızlı bir satış dalgası da Brent petrolde görmemiz muhtemel görünüyor. Brent petrolden sonra gelelim dünün kahramanlarına. Evet, Nasdaq. Bakacak olursak Nasdaq'ta uzun süredir bu grafiği takip ediyoruz ve özellikle bir uyarıda da bulunmuştuk. Aslında burada bir trend devam gösteren, bir trend devamı işaret eden bir hareket gerçekleşti ve bu gerçekleştikten sonra demiştik özellikle yine de bölgenin üzerinde bir fiyatlama olmadığı sürece Buradan gelecek olan kırılım ve yükseliş yeni zirvelere gidemeyecektir ve burada güzelce aslında e, alım yönlü göstergeyi verdikten ve onayı da verdikten sonra çok sert bir şekilde geri çekti ve burada terse düşürdü tüm e, kullanıcıları muhtemelen. Ama biz uyarımızı yapmıştık ve buradan alıma geçilmemesi konusunda da fikrimizi beyan etmiştik. Bununla birlikte geri çekilme devam ettiği sürece on altı bin iki yüz otuz, on altı bin sıfır doksan üç ve on beş dokuz yüz elli dört elli beş kademeli olarak takip edilebilir demiştik ve tepki alabileceği en önemli bölgenin burası olduğunu yine yayınlarımızda söylemiştik. Umarım faydası olmuştur diyelim ve S P beş yüze geçiş yapalım. S P beş yüz dört saatlik grafikte de aynı şekilde bölge üstü kapanış olmadığı sürece saatlik grafikte de takip ettiğimiz bir yapıydı. Bölge üstünde saatlik kapanış gerçekleşmediği sürece ara destek dört bin dört, dört bin yedi yüz kırk iki, ana destek dört bin yedi yüz iki ve dört bin altı yüz yetmiş olmak üzere takibimizi devam ettirmiştik. İlk iki beklentimiz karşılandı. Muhtemelen ufak bir düzeltme sonrası tekrar geri çekilmenin devam etme ihtimali bulunuyor. Ve gelelim B T C. dört saatlik grafikte uzunca bir süredir bu görseli takip ediyoruz ve özellikle dediğimiz, dile getirdiğimiz burada çok ciddi bir taban oluşturduğu ve kırk beş bin altı yüz yetmiş sekiz doların altında daha önce kırılımlar gerçekleşti. Tekrar bir kapanış gelmesi halinde kırk iki bin dolarlara doğru yönelimin olabileceğini söylemiştik ve şu anki görünümde tekrar yeni bir hem de güçlü, çok güçlü bir direnç bölgesi, destek direnç dönüşüm bölgesi fiyat oluşturdu kendisine. Bakacak olursak bu alanın üzerinde tekrar kapanış olmadığı sürece geri çekilme bu bölgeden sekip yine kırk iki bin dolarlara doğru, e, düşüşünü sürdürecektir. Ancak bölge üstü kapanış olsa dahi hemen önünde çok daha güçlü bir bölge var ve hemen önünde çok çok daha güçlü bir bölge var. Yani B T C çıkamadığı gibi inişini gerçekleştirirken de konsolide olup indiği için üzerindeki bölgeleri çok daha güçlü hale getirmeye başladı. Bu da yükselişin önündeki en büyük engellerden. Ethereum'a bakacak olursak en son yayınımızda çizimimizi yapıp bırakmıştık dört saatlik grafikte ve beklentimiz bu şekildeydi. Tam olarak beklentimizi karşılamış. Çünkü bir trend devam durumu söz konusu olabilir demiştik. Yatay destek tekrar kırılacak olursa üç bin beş yüz üç dolara kadar bu inişin muhtemel olduğunu dün itibariyle dile getirdik ve bölgeden bu bölgenin çok dikkat edilmesi gerektiğini de söylemiştik. Şöyle bakacak olursak bölgeye tek bir test sonrası beklentimizi karşılayan bir fiyat hareketliliği mevcut. Umarım faydası olmuştur diyelim ve hala bölgenin üzerine atmadığı sürece satışın devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu da ekleyelim. Evet, yine önemli bir haftadayız. Yılın ilk haftası, yılın ilk işlem haftası ve dolu dolu bir takvimle birlikte piyasaya giriş yaptık. Takibimizi devam ediyoruz. Günlük olarak bu incelemelerimiz sürecek.
Ee, bununla birlikte tabii ki eğitim konusu mevcut. Şöyle bir bakalım. F E D hala öğrenememiş. Faiz sebeptir. Evet, öğrenememiş. Birazcık bizden örnek alsalar çok şey değişecek de yapamıyorlar. Günaydın hocam. Eğitim videoları ne zaman gelecek? Ücretli mi olacak? Detay verebilir misiniz? Hemen şöyle bir hızlıca hatırlatalım. Eğitimler, bizim verdiğimiz eğitimler kesinlikle ve kesinlikle ücretli olmadı şimdiye kadar ve bundan sonra da böyle olacak. Eğitim tarihleriyle alakalı bugün itibariyle bilgilendirme yapılacak. Ne zaman başlayacağıyla alakalı. Çünkü bu eğitim daha önceki eğitimler gibi sadece teknik temelli olmayacak. Hem temel analiz hem de teknik analiz, ikisi bir arada nasıl kullanılır? Detaylı bir şekilde serüvene tekrar başlayacağız ve sürprizler de olacak. Şu an onları açıklamayacağım. E, bilgilendirme ile birlikte arkadaşlarımız zaten gerekli detayları e, hem sosyal medyada hem de yatırımcılarımızla paylaşacaktır. E, muhtemelen şimdiye kadar yaptığımız eğitimler arasındaki en yakışıklı eğitim olacak. O yüzden kaçırmayın diyelim. Ve her zaman dediğimiz gibi herhangi bir ticarete girmeden önce yatırım danışmanlarımızdan, uzman yatırım danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere.